Arkadaşlar önümüzde bir ek sınav var. Bu ek sınavla ilgili gerekli duyurularımızı yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Fakat şurada önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Arkadaşlar bazı öğrencilerimiz yüksek krediler alıyorlar. Bir de yüksek not alıyorlar. Şimdi yüksek kredi ile yüksek notun arasındaki farkı göstereceğiz biz size. Şimdi bir öğrencinin açık liseden mezun olması için en az 8 dönem sistemde kayıtlı olması lazım. 170 krediyi geçmesi lazım ve zorunlu derslerin tamamını vermesi lazım. Şimdi arkadaşlar burada karıştırılan bir nokta var. Bir öğrenci 170 kredi aldı. Bunu 190 yapsam bana bir etkisi olur mu? Arkadaşlar 170 krediyi geçen öğrencilerin yüksek kredi almasının herhangi bir önemi yok. Yani mezuniyette 171 kredi de aynı, 195 kredi de aynı, 170 kredi de aynı. Önemli olan sizin burada 170 krediyi tamamlamanız. Burada önemli olan bir nokta var. Sınavlardan yüksek puan almanız. Yani siz derslerinizi 45-50 alarak geçersiniz. Bu sizi mezun eder 170 krediye tamamladığınız zaman, ama diploma notunuza etki eder arkadaşlar. Diploma notunuzda düşük olmasına sebep olur. Dolayısıyla bu online sınavları değerlendirin ve yüksek not almaya gayret edin. Şimdi yüksek not almanın bize nasıl bir avantajı var? Hemen ondan bahsedelim. Şimdi bakın, önümüzde bir öğrencinin ÖSYM sonuç belgesi var. Yani YKS sonuç belgesi var. Bu öğrencimizin sınav sonuçlarının tamamını almadık. Üst bölümü almadık. Aşağı bölümü aldık. Bakın OBP diye bir puan var. Bu öğrencimiz 395 virgülle devam eden bir OBP puanı almış. Bu OBP puanı arkadaşlar sizin açık lise sınavlarından aldığınız notlar ne kadar yüksek olursa OBP puanınız da o kadar yüksek olur. Yani buna biz orta öğretim başarı puanı diyoruz ve diploma notuna bakın. Bu öğrencimizin diploma notunun 79 olduğunu görüyoruz. Şimdi en önemli kısma geliyoruz. Bu öğrenci üniversite sınavını kazanmış. Üniversite sınavını kazanınca puanı TYT puanı 225 virgüllü bir şey olmuş. Ve başarı sırasına bakıyoruz arkadaşlar. Bu öğrenci sınava giren tüm öğrenciler arasında 585.253. olmuş. Buraya kadar her şey güzel. Şimdi bu öğrencimizin diploma puanı 79 olduğu için puanlarımıza bir de diploma puanımız eklenir. İşte bu öğrencimiz orta öğretim başarı puanı, yani lisedeki başarısını diğer öğrencilerden daha üst seviyede tuttuğu için 585 birincilikten 556 binciliğe yükselmiş. Yani sizin lisede aldığınız not sizi yaklaşık 30 bin kişinin önüne geçiriyor üniversite tercihlerinde arkadaşlar. O yüzden açık lise sınavlarında mutlak suretle yüksek puan, yüksek not almaya gayret edin arkadaşlar. 90, 95, 100'lere kadar çıkmaya çalışın ki üniversite sınavında orta öğretim başarı puanınız size böyle bir katkı yapsın ve birçok öğrencinin de önüne geçmenizi sağlasın. Evet arkadaşlar, sınavlarda yüksek not almanın önemine değindik. Hepinize sınavda başarılar diliyoruz.